Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'dayız ve Peugeot iki yüz yedi ve Peugeot yüz altı ile yeni Şuto'da gezeceğiz arkadaşlar. Bakalım yeni Şuto nasıl olmuş, kaplamalar vesaire değişmiş diyorlar. Bizim de dikkatimizi çekti. Geçen e, Sezer oynamış. Baktım bayağı bir güzel, özellikle tünel içleri olsun, şerit çizgileri falan olsun. Bayağı bayağı bir kaplamalar değişmişe benziyor değil mi Ahmet? Sen nasıl gördün bilmiyorum ama.
Evet abi. Aynen.
<coughs> Hadi ufaktan başlayalım.
Yeni yerler falan da var. Oraya da gideriz. Aynen.
Ufaktan başlayalım. Yeni yerler mi var?
Ha, yeni yerler de var. Oraya gideriz.
Allah Allah, hadi o zaman.
Hadi yapıştıralım.
Şöyle seni önden alalım. Ben arkadan şöyle etrafa bakarak bir gidelim.
Tamam.
Sonra bir kapışırız. yüz altı ile iki yüz yediyi bir kapıştırırız arkadaşlar.
Olur. Yetişemiyorsan gaz keseyim.
Kornamız. Kornamız bu şekilde. Araç rolantide böyle bak gidiyor. Çektik. Mısırı patlatarak gidiyor arkadaşlar, böyle popcorn. Şöyle. D P C'ye teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Modlar D P C'ye ait. Modellerde falan emeği geçen arkadaşlar varsa onları şu anda bilmiyorum ama onu da, onların da eline sağlık. Bu tarz modlarla oynamak istiyorsanız D P C'nin Assetto Corsa sunucusuna girmeniz yeterli. Bunu zaten hepiniz artık biliyorsunuz. Oraya nasıl gireceksiniz? D P C'nin Discord sunucusuna gidiyorsunuz. Orada artık herkes anlatıyordur diyorum ve hadi bakalım.
Ne güzel patlatırsın öyle egzoz.
Biz de böyle baba. Efsane ya. Kulak tedavisi, kulak.
Bu arada bu son e, yeni şutoda yandan tren falan da geçiyor, tren raylarında. Denk geliriz biraz da.
Ciddi misin ya?
Aha.
Bak şu ileride Luna Park var mesela. Daha önce dikkatimi çekmedi, şimdi çekti. Bak rengi falan değişiyor bak.
Vardı, daha önce de vardı.
R G B bak.
Hı hı.
Ha, ben, demek ki ben...
Şimdi soldan gidelim abi.
Tamam.
U çekelim ondan sonra.
U çekelim. Hmm, tamam.
Zaten her zamanki başladığımız yere geldik.
Evet, ilerisi bizim her zaman başladığımız pitimiz. El freni takmış mıyım? Takmamışım. Tamam.
O arabada da el freni ayrı bir güzeldi.
Mısırımızı patlatarak gidiyoruz.
O zaman bir var mısın?
Hadi o zaman. Gel bakalım.
Şş, bak tam şu çizgide dur abi. Çizgiye geç
Oğlum hayatın hatasını yapıyorsun şu anda ha.
abi sen bence hatayı sen yapıyorsun.
Hadi bakalım. üç iki bir başla.
Hadi Allah'a emanet Emre Bozkurt.
Bekle.
Rüzgarıma girme.
Girmiyorum girmiyorum. Hadi görüşürüz kardeş.
Abi iki yüz yedi işte sonradan geliyor işte abi.
<laughs> Sonradan torklanıyoruz.
Aynen öyle.
Hele hele hele. Kesiciyle gidiyor adam ya. Bakalım şu tüneli merak ettim. Aa arkadaşlar burayı hatırlayan var mı? Ahmet'i Tofaş'la. Ahmet'in eline vermiştim Tofaş'la. Supra kullanıyordu. Buradan ön kal.
Hiç hatırlatma. Hiç hatırlatma.
Abi tünele bak. Lan ne güzel olmuş ışıklandırması falan.
Aynen.
Abi çok güzel olmuş. Bak şeritler falan. Işıklar.
Şeritlere o sarı çizgi geldi. Eskiden yoktu.
Evet çok güzel olmuş ya. Evet güzel olmuş. Şuto'yu keşfediyoruz bakalım, yeni Şuto'yu.
Şimdi şu, eee, birazdan çıkacak olan ilk soldan çıkalım abi.
Tamam canım.
Çık abi bu soldan. Haritan açık mı?
Açık.
Bak orada mavi yollar var. Bak gördün mü?
Evet gördüm.
Sağa dön. Sağa dön.
Tamam.
Onlar, onlar işte burası vardı önceden ama birazcık değiştirdiler böyle mesela.
E bu kendi zaten oraya döndü.
Aha.
Aa bu yol yoktu önceden. Var mıydı bura?
Vardı ama biraz değiştiler. Bak şimdi şu açıda da tren rayı var. Ee, tren geçiyor oradan.
Tren yolu. Aa evet şurada tren yolu var sağ tarafta.
Aha. Oradan tren geçiyor. Şansa denk gelirse.
Vay be.
Abi ben şimdi diyorum ki, ee, şurada kaçak geçiş var.
Heh.
Oradan sağ atlayalım, U çekelim.
Olur.
Tamam mı? Bekle şimdi o deliği bulayım.
Bakalım neredeymiş. <laughs> Ne yapıyor kızım? Ora herhalde.
Ha gel abi burada. Burada aynen. Burada ip var ama bu görünmez ip abi gel.
Aa iyiymiş lan.
Yapıştır.
Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Başka hangi araçlarla video çekelim?
Onu da yazsınlar aynen öyle.
Yorumlarda belirtin.
Benim de birazcık modum düşük arkadaşlar, kusura bakmasın böyle her zamanki gibi hastayım.
Hasta. Ay. Ahmet hasta. Ah.
Aman aman.
Ah çarptık. Benim de burnum tıkalıydı ya. Ne kızım? Aa tren gidiyor.
Aynen senle gidiyor bazen böyle ikimiz de aynı anda aynı şekilde gözüküyor.
Dur kızım.
Senkron bazen sende gözüküyor bende gözükmüyor, öyle oluyor.
He, ya ben çay almıştım. Kızım ben çay almıştım. Nereye gitti çay? Annene bir söylesene. Çay almıştım ben ya. Bir çay getirsin bana hadi. Can ben çay doldurmuştum sanki. Bir baksana mutfağa. Top speed'e nerede bakarız bunda?
Abi şu an top speed'e bakılacak yola gitmiyoruz gibi ama bakılacak yer var ilerlerde.
Tamam.
Seke seke dönüyorum ha.
Vallahi.
Şimdi şu üst katta kapalı otopark var. Burada da pit başlangıcı var yeni.
Hmm.
Sağ tarafta. Buradan da başlayabiliyorsun.
Atmosfere bak ya. Gece de sürelim birazdan. Gece yapıp deneye, deneyelim.
Olur. Aynen. Olur. Burada bas abi. Bas burada bas.
Hadi basalım. Selamlar TikTok.
Yeni reis onları
Ne var ne yok.
Hani neredesin Emre Bozkurt?
Geliyoruz kardeş.
Anca lafta. Yavaşla.
Oy vay, bu at, buranın atmosferi de güzel olmuş bak. Kızım dur, direksiyon kamerasına giriyorsun.
Bende de şimdi şu...
Ahmet dursana bir.
Durayım.
Evet.
Let's go.
Yağmur yolladık. Dikkatimizi <laughs> dağıtıyordu biraz. Abi bir dakika, bu tünel ne ya?
<chuckles>
Ahmet bu tünel ne Ahmet?
Tünelde bir ses yapsana ses.
Oğlum görüntü çok güzel Ahmet.
Abi.
Bir dakika bir çıkmak istiyorum buradan. Oha ya. Oğlum gerçekten çok güzel olmuş lan. Arkadaşlar birazdan gece yapacağız. Gece gazlayacağız. Bu tünelden geçirsene beni gece gecede Ahmet.
Tamam. Tamam abi.
Bulabiliriz değil mi burayı geri?
Buluruz da tüm tünellerin görüntüsü üç aşağı beş yukarı aynı.
Abi çok güzel ya. Hadi o zaman burada kapışıyoruz mu?
Tamam hadi.
Hadi gel yanıma.
Bak Emre Bozkurt almışsın iki yüz yedi yine artistlik yapıyorsun ama.
Hadi üç, iki, bir başla.
Ha Hadi Allah'a emanet.
Hadi oğlum.
Görüşürüz ya.
Aslanım benim.
Hadi Allah'a emanet ya.
Yapıştır koçum.
Yenile ve yenile doymuyorsun ya.
Hadi oğlum.
Vallahi billahi ya.
Hadi oğlum yapıştır. Ahmet'in anahtarını alıyor şu anda. Çaktık beşe. Allah biraz girdi çarptık be.
<laughs> Şu an aldım, şu an aldım ben.
<laughs> Tamam, tamamıyla şeye odaklandım biliyor musun? Ee, vites dedim kesiciye girmeden hemen beşe atayım.
<laughs> Şu an attım beşe abi. Vitesi beşe kafayı sana taktım Emre abi.
Pom, pom. Vitesi beşe kafayı sana taktım Ahmet. Öyle bir akım var değil mi şeyde TikTok'ta?
Evet, aynen şu an var abi.
Abi ben aşağı gittim.
Abi abi hayır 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 hayır.
<laughs> Aynı yola çıkmıyor mu?
Orada abi dur boşluk boşluk gitme. Yok yok boşluk orası. Az daha gidersen aşağı düşersin.
Nasıl boşluk?
Gitme gitme gitme.
Ya bırak bu işleri Ahmet ya. Yapıştır kardeş. Boşlukmuş da bilmem neymiş de.
A! Orayı düzeltmişler abi.
Ya bırak Ahmet ya. Hadi görüşürüz kardeş.
Vallahi eskiden
Kendine iyi bak. <laughs> Neredesin oğlum?
<chuckles> Eskiden boşluğa düşüyordun oradan gidince. Ben bekledim seni.
İşte iki gün önce güncelleme geldi ya haritaya. Düzelttiklerini varsayarak gittim.
Ha, aynen. Ben onu hesaba katmadım işte.
Hele.
Burası da yine yeni bir başlama piti abi. Şu solda bir yerde
Oo.
benzinlik gibi bir yer. Benzinlik demeyeyim de market gibi yerin önünde de başlanıyor. Şu yoldaki mesela sarı altmış izleri falan yoktu daha önce.
Evet. Bayağı güzel olmuş ya.
Şu yeşil levhalar falan yoktu.
Bir de bir şey diyeyim. Bu şuto sürekli güncelleniyor ya benim gördüğüm kadarıyla. Hep aynı kalmıyor yani. Geliştiriyorlar yani. Yani
Abi Content Manager'da senin yaşadığın ülkenin saatine göre falan yaparsan hava durumu single'da oynarken ona göre oluyor, biliyor musun?
ee, değil mi? Doğru.
Aha.
Aynen.
Karlı falan oluyor bazen mevsimine göre. Kendi kendine oluyor.
Yok şunu diyorum. Harita sürekli güncelleniyor yani. İlk çıktığı gibi kalmıyor.
Yok kalmıyor kalmıyor. Geliyor ara sıra güncelleme.
Benim iki yüz yedi ile videom vardı ya gerçek hayatta birkaç yıl önce. üç dört sene önce.
Evet evet Air'lı. Aynen.
Aynen. Selçuk'undu. Tabi sen yolları biliyorsun.
yüz altı çok iyi yol tutuyor ya.
Top speed nerede yapacağız? Burada mı?
Abi yapıştır burada, ben daha demin iki yüz otuz iki gördüm. O da top speed'ti.
<coughs> Hadi bakalım.
Düzlük gibi yani. Virajlarda hafif gaz kessen yine ibreyi sona vurdurursun.
iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk iki, dört. Zaten beş vites bu. iki yüz kırk altı, iki yüz kırk altı.
Hı hı.
Evet. Gaz kesek de Ahmet gelsin barik.
iki yüz otuz sekiz son abi.
Acıdık. <laughs>
Benim birinci ikinci vites hızlı.
Hadi gece yapalım mı? Biraz da gece gezelim.
Olur abi.
Hemen bir deniyorum. Yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Burada videoyu bir durduracağım. Siz pat diye gece göreceksiniz belki de. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gece yaptık. Burası haritaya yeni eklenen bölge. Buradan başlayacağız bakalım. Hadi Ahmetciğim. Bakalım şu toda gece nasılmış. Ben hiç sürmedim ya. Bu arada yüz altıya geçtim.
Hemen anahtarı verdim, bir de rengini boyattırdım. Emre abi özel.
Sarı. Sarı renge geçtim arkadaşlar. yüz altı. Egzoz efsane.
Ben de burada mesela yanlayarak bir döndüm abi burada. M Ş doksan iki ile. Buralar komple yeni yerler. Böyle birazcık cadde, caddemsi bir yer.
Evet.
Atmosferi çok güzel fark ettiysen böyle.
Vallahi süpermiş, evet.
Cad-, cadde tarzında bir yer böyle. Yanında böyle pembe ışıklı bir bina var.
Evet gördüm.
Buradan şimdi sağa doğru döneceğiz.
Burada da farklı bir tünel var ama buranın asfaltı biraz kötümsü. Kötü bence. Yavaş abi, yavaş yavaş yavaş.
Ay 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 Ahmet. Felaketmiş orası.
Arkamdasın diye aniden fren koymak istemedim.
Nasılmış lan burası? Buralar yeni mi?
Aha, yeni hep.
Aa, değişikmiş ya.
Yeni.
Plak aydınlatman ne güzel gözüküyor la senin.
Ha, yavaş abi. <chuckles> Ben plaka aydınlatmasına bakacağım diye.
<laughs> Sağa dönüş var gibi gördüm ben orada.
Evet. Yeni eklenen yer burası abi. Şimdi tam yeni eklenen yerin başlangıç kısmına gidiyorum sana.
Hmm.
Olayı anlatacağım şimdi.
O ne lan gişeler?
Buralar falan hep yeni. Aynen. Bak mesela şu tabela yanıp yanıp sönüyor.
Üstümüzdeki miydi o yanıp sönen?
Yo yo yo. Solda bir şeydi. Burası zaten pit yeri.
Gece de ayrı zevkli oluyormuş ha.
Evet evet. Şimdi senin sevdiğin tünellerden birine gireceğiz abi.
Süper.
Bende solda tren var. Sende var mı?
Evet var.
Aynen. Şu an denk geldi mesela, senkron.
Oy tünele bak. Oy.
Birazdan şimdi daha büyüğüne giriyoruz abi. Yavaş.
Hele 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 hele.
Tüneli yaktım ya.
Abi şimdi normalde buradan böyle tam tersi geliyorduk. Soldan dön abi. Eskiden mesela oradan düz geliyorduk abi. Şimdi çıkalım şeye, diğer şeyi anlatacağım.
Burada mı yeni bu bölge?
Buradan mesela bak buradan mesela şu an tam tersi geldiğimizde sağdan yani soldan gittiğimizi düşün tam tersi olduğumuzda.
Evet.
Burada geldiğimiz yerden gelince boşluğa düşüyorduk eskiden. Orayı yeni yaptılar. Burası artık eski yol.
He.
Anladın mı?
Vay be. İyi hatırlıyorsun ha.
Bayağı oynuyorum ya ben. Buralar her zamanki oynadığımız yerler. Allah!
Uy!
<chuckles>
İyi sıyırdım ben de ha.
Eee.
Ulan gece de farklı oluyormuş ha. Vallahi. Zevkli oluyormuş.
Tabii ya, gecenin keyfi ayrı.
<laughs>
<chuckles> Bak şimdi çıkan aleve bak abi.
Evet. Of.
Ama motoru kucağıma aldım.
Evet, motoru kucakladı şu anda. Oyunların güzellikleri işte, istediğini deniyorsun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Hadi seni kovalayayım abi. İbnenin ayağını çekme. Son gaz gidelim.
Viraj var ama.
Tamam, sıkıntı yok. Virajlarda ben de durmak zorunda kalacağım.
Basılacak yer yok mu?
Şimdi çıkarız abi basılacak yere. Aman.
Uş. Teker mi kırıldı?
Teker kırılmaz ya.
Bir tuhaflık var da. Lan bura ne güzelmiş. Bas bas. Of.
Bir anda ani viraj yaptım.
Burada Ünal abinin B M W'si vardı ya, alt sürten.
Evet. Aha.
Ne sürter orada biliyor musun aşağı inince?
Aman abi aman lütfen abi lütfen.
<laughs> Sana.
<chuckles>
Çarpışar at oğlum.
Onu çevirmek şimdi oradan ölüm. Bir daha geri al. O araba dönmüyor.
Hadi gel.
Ka- ha, drag mı?
Kalkalım ha.
Ama yol düzlük değil ki. Yine viraj olacak ileride.
O bir şey olmaz ondan. üç, iki, bir, sıfır.
yüz altı ne olursa olsun ilk başta yiyor ya. Ama sonradan da iki yüz yedi. Hadi Allah'a emanet diyor.
Aynen.
Dönüş var abi yavaşla.
Uy. Evet, gece atmosferinde görmüş olduk arkadaşlar.
<laughs>
Bir sonraki Assetto videomuzda ne kullanalım, ne istersiniz video açık, videoda yorum yazmayı unutmayın. Yorum ne diyorum lan ben arkadaş.
<chuckles>
Like atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz babalar. Ağzınızı burnunuzu kırıyorum. Ahmetciğim teşekkür ederim.
Rica ederim abi her zaman.
Bize rehber oldun. Yeni yerleri gösterdin.
Ahmet Turizm.
TikTok'a video çeksek mi şu anda ya? TikTok'a ne çıkarabiliriz?
Sen videoyu kapattın mı şu an?
Yo, videodayım. Ne çıkarabiliriz şu anda? Bir şey çıkarabilir miyiz?
E çıkar herhalde.
Ne çıkarırız?
Kapışsak çıkartırız yani bir şeyler.
Şu ileride düzlük mü var?
Çıktı bence.
He?
Düzlük biraz, düzlük var biraz ileride evet. Otur abi.
Hadi o zaman bir kapışalım, TikTok'luk şey yapalım. TikTok'luk konuşalım kapışarak. TikTok'ta paylaşalım.
Tamam.
Böyle o yedik ettik falan ha.
Tamam abi.
Ne ileride döneme şey viraj var ama sanki.
Tamam olur. İleride de viraj var ama ondan sonrası gazlama yeri diye biliyorum. Bas abi sen bir.
Tamam gidelim.
Şuradan şöyle düz devam ettik mi herhalde bakayım.
Düz mü gidelim?
Düz düz soldan gel abi.
Ya şu şey masaya vuruyor. Heh, dursana, düzlük değil mi?
Ha düzlük.
Sıfırdan kalkalım üç iki bir deyip.
Tamam.
Allah. Gel sağıma. Şu çizgiyi referans alalım. Evet. Uy, gece Tokyo kapışması. Tokyo kapışması. üç.
Hazır mısın?
Hazırız kardeş.
Elini vereceğim Emre Bozkurt.
Hadi bakalım.
Bak bekle sen.
üç, iki, bir. Yapıştır. Hop, ane pitni Tokyo.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Görürüz kardeş şimdi. Hadi bakalım. Hadi oğlum yüz altı otoban faresi, sana güveniyorum. Hadi aslanım hadi. Hadi aslanım. Hadi otoban faresi.
Bırak o işleri.
Hadi otoban faresi yapıştır koçum. Hadi aslanım.
Onun abisi, abisi burada, abisi iki yüz yedi burada.
Hadi aslanım git. Hadi aslanım be. Püh be lan yüz altı, üzdün bizi be.
<laughs>
Püh be, üzdün bizi be. Ah be. En başta seni yemem gerekiyordu. Niye yemedim ya?
Abi ben çok iyi kalktım ya.
Evet arkadaşlar. Hepiniz öpüldünüz. Ahmetciğim tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim abicim her zaman.
Outro'yu veriyorum sizler için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Haydi bakalım.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.